Herkese merhaba arkadaşlar, bir Fortnite videosuna daha hoş geldiniz ve bugün sizlere nasıl Fortnite'da pro olacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Videomuza geçmeden ilk önce aşağıdan kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar 500 abonede çekilişimiz olacak. 500 ya da 1000 papellik çekiliş olacak. Katılmak isteyen katılabilir. Ve ayrıyetten videonun sonunda arkadaşlar sizlere ayarlarımı göstereceğim. Lafı fazla uzatmadan isterseniz videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet gençler, şimdi Creative'e girdik ve şu iki tane konsola açıklama kısmında vereceğim iki tane kodu yazıyorsunuz arkadaşlar. Bende olduğu için bir tanesi hemen giriyorum. Flea diye bir map. Arkadaşlar map'in kodunu söyleyeceğim. Açılmasını bekleyelim. Evet gençler, birinci map'imiz bu. Kod görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar 7301 0487 68 32. Arkadaşlar birinci olarak bu map'e girin. Gerçekten editi geliştiren bir map. Arkadaşlar ikinci map'imiz ise şuradan geliyorsunuz. Ben de olduğu için tabi direkt açacağım. 1v1 map'i. Buradan geliyorsunuz, bunu açıyorsunuz. Açılmasını bekleyelim. Evet arkadaşlar, ikinci map'imiz de bu. Kod görmüş olduğunuz üzere 79 34 38 87 14 06. Arkadaşlar ilk olaraktan bu map'e giriyoruz. Tabi edit geliştirmek amaçlı. Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar, her gün düzenli olaraktan free build atmaya özen gösterin. Mesela şimdi map açılsın be. 3, 2, 1. Ve açıldıktan sonra arkadaşlar karşınıza böyle bir yer karşılayacak. Arkadaşlar isterseniz buradan şunları iki tanesini birisini alabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi ben bir tanesini göstereceğim. Mesela buradan üste doğru edit geliştiriyorsunuz. Buradan aşağı doğru edit geliştiriyorsunuz. Buradan merdiven zemini geliştiriyorsunuz. Çok fazla uzatmadan arkadaşlar bir tanesini göstereceğim şöyle. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere bir sürü yerler var burada. Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar, her gün editlerinizi, her zaman editlerinizi doğru açmaya çalışın arkadaşlar. Özen gösterin. Yani editlerinizi, yani bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Editlerinizi her zaman kazmayla açın arkadaşlar. Daha smooth oluyor, yani daha böyle faillememe oranınız az oluyor. Mesela ben kısaca göstereyim arkadaşlar. Burası sadece duvar. Burası sadece duvar arkadaşlar. Bakın mesela ben editlerimi her gün doğru açıyorum. Yani özen gösterirsiniz arkadaşlar.
Editlerinizi her zaman doğru açarsınız. Yani bu şekilde arkadaşlar, çok fazla yapmak istemiyorum. Çok uzun olmasın. Burada da sadece merdiven var mesela. Videonun sonunda da ayarlarımı göstereceğim dediğim gibi videonun başında. Burası da arkadaşlar şu şekilde. İsterseniz buraya böyle yapabilirsiniz. İsterseniz şu şekilde yapabilirsiniz. Yapamadım. İsterseniz şu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. İster böyle böyle yapın, sıfırlayın. İster şöyle yapın. Yani fark etmiyor gençler. Aslında edit geliştirmek için istediğiniz yapabilirsiniz. Arkadaşlar ikinci map'imize geçelim o zaman. Evet gençler, ikinci map'imizde bu şekilde şöyle giriyoruz. Arkadaşlar 1 ve 1 map olsun, hiç fark etmez. Free build atacak bir yer olsun yeterli. Arkadaşlar burada düzenli olaraktan her gün 20 dakika ya da bilemediniz 30 dakika free build atarsanız gerçekten bir hafta içerisinde ya da bilemediniz 2 hafta içerisinde gelişirsiniz. Yani cidden ben böyle yaptım. Editimde ve oynayış anlamında gerçekten çok geliştim gençler. Evet gençler, şimdi sizlere ayarlarımı göstereceğim. Arkadaşlar ayarlarım, hemen lafı fazla uzatmadan göstereyim. Arkadaşlar ayarlarım bu şekilde. Şöyle durdura durdura bakarsınız. Bir de gençler şöyle bir şey demek istiyorum. Sizde büyük ihtimal resetleme tuşu daire olacak. Arkadaşlar daireden atanmamış yapın. Kontrol düzenleye gelin. Daireden atanmamış yapın. Bunu tabi alışırsanız yapabilirsiniz. Resetleme tuşunuz çok iyi olur. Bilgisayar gibi resetlersiniz arkadaşlar. Daireden atanmamış yapın. L1'e atayın arkadaşlar bunu. Bilmiyorum yani alışanlar için gayet güzel olacak. Arkadaşlar kısaca ayarlarımı şöyle göstereyim hızlı hızlı. Ayarlarım bu şekilde arkadaşlar. İsteyen yapabilir. Ayarlarım da, edit ayarlarım da gayet güzel yani. Şöyle kısaca göstereyim. Buralara gerek yok. Tamam. Şöyle arkadaşlar ayarlarımda. Ya arkadaşlar ayarlarım güzel. Ben seviyorum. Gayet de memnunum. Sizleri seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Dediğim gibi arkadaşlar map kodlarını aşağıda vereceğim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere ve tschüss.